Kadına yönelik şiddete sessiz kalmadılar. Korku içindeki kadını öfkeli adamın elinden kurtardılar. İstanbul Kağıthane'de kafe işleten bir esnaftı genç kadını kurtaran. Fakat saatler sonra saldırgan adam geri döndü. Bu kez elinde molotof kokteyli vardı. Dükkanı ateşe vermeye çalıştı.
Dükkan kapalıyken dışarıdan molotof yapıp fırlatıyor. Ortalığı ateşe veriyor.
Dükkan sahibiyle kavga etti, molotofla dükkanı ateşe verdi.
Bayan da kaş göz hareketiyle zorda olduğunu anlatıyor, yardım istiyor.
Olay İstanbul Kağıthane'de bir dükkanda yaşandı.
Gece saatlerinde iki sevgili tam da bu dükkanın önünde tartışmaya başladı. Bunu gören dükkan sahibi olaya hemen müdahale etti.
Sesi duyan esnaf dışarı çıkarak önce olayı anlamaya çalıştı. Sonra saldırganın kadını zorla arabaya bindirmeye çalıştığını görünce harekete geçti. Ancak alkollü adamı durdurmak mümkün değildi.
Ayırmak isterken adam argo konuşuyor. Küfür, küfür ediyor, tahrik ediyor. Yeğenimle yaka yakaya geliyorlar, tartışmaya başlıyorlar.
Genç kadın dükkana sığındı. Dükkan sahibi ve yeğeninin saldırganla tartışması kavgaya döndü.
Bayan personelimiz o esnada taksi çağırıp bayanı evine gönderiyor.
Kavga çevredekilerin müdahalesiyle son buldu.
Adam için tartışma bitmemiş olacak ki dakikalar sonra geri geldi. Yanında yanıcı madde de vardı. Ard arda dükkana atmaya başladı. O da yetmedi, ateşe verdiği dükkanın kapısını tekmeledi.
Kapıyı tekmeleyerek kırmaya çalışıyor camı. İçeriği de sanırım ateşe vermeye çalışıyor.
Molotoflu saldırgan ardından aracıyla olay yerinden kaçtı. Yangına komşu esnaf müdahale etti.
Şu camı çatlatmış, kırmış aşağıdan. Üstte de çatlak var. Bir bant çekip şu an onu onarmadık ama şu an bu şekilde maskeleyebildik. Onun dışında halıları yakmıştı. Ee, içeriye de hatta yakıt içeriye de sızmıştı ama altında bunun şey süpürge olduğu için ateş yürümemişti ama yakıt dükkan içerisine girmişti. Yani tekrar bir kıvılcım almış olsa dükkanın içerisinde alev alabilirdi.
İhbar üzerine polis ekipleri molotoflu kundakçının peşine düştü. Saldırgan aracın lastiklerine ateş edilerek durduruldu.
Lastikleri patlak olduğu için o gidemedi.
Kan testinde iki virgül elli beş promil alkollü olduğu tespit edilen ve on suç kaydı olduğu öğrenilen saldırgan tutuklandı.
İkisini de tanımayız açıkçası. Varsa bir sorunları daha sonra normal kafayla da bunu çözebilir diye düşündük.